Kemalpaşa Ulucak bölgesinde üç boyutlu yazıcılarla prototip baskı hizmeti vermeye başladık. Sizler de projelerinizin üç boyutlu baskısını aldırmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hızlı prototipleme ve maket hizmeti, iki ve üç boyutlu tasarım hizmeti, üç boyutlu baskı hizmeti, hobi baskı hizmeti, yedek parça desteği ve filament satışı hakkında bilgi almak istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Tasarım halindeki parçamızı bu şekilde tasarlayıp daha sonra Ultimaker Cura programımızda bu şekilde G kodlara dönüştürüyoruz. Bu dönüştürdüğümüz G kodları S D kartımızın içine kaydedip sonra S D kartımızı bu şekilde alıp S D kartımızı üç boyutlu yazıcımıza takıp daha sonra gerekli ayarlamaları yaparak yazıcımızın güzel baskı alabileceği şekilde ayarlamalarını yapıyoruz. Yazıcımız kaliteli bir şekilde kalıba ihtiyaç duymadan baskıları, prototip baskıları alabiliyor. Özel tasarım parçamızı üç boyutlu yazıcımızda hızlı bir şekilde tasarımdan üretime yapmış olduk. Sizler de bu tarz parçalarınızı hızlı bir biçimde ürettirmek istiyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz.